Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni videomla yine sizlerleyiz. Sizlere Özge Yağız'ın birbirinden güzel yeni fotoğrafımı sizlerle paylaşım ediyorum arkadaşlar. Özge Yağız yepyeni projelerde yer alıyor ve Özge sevenler ekran başında ve Özge yeni projesini bekliyor ve sizler için Özge özel hayatından da ve kendi iş hayatından da oldukça güzel yeni fotoğrafları ve fanlarıyla olan fotoğrafları sizlerle paylaşım edeceğim arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın ve Özge Yağız kendi özel Instagram hesabında da aktif ve kendi ailesiyle, kendi sevgilisiyle özel fotoğraflarını ve e, işinde de çok başarılı ve Özge Öz, genç yaşta e, bu güzel e, başarını elde ede, e, edebilmişti. Çok güzel bir oyuncu ve herkes tarafından çok seviliyor. Çok e, büyük hayrancı kitlesi var. Hayranları çok seviyor. Ben de hayranlar için e, yepyeni fotoğraflarını sizler için paylaşım edeceğim. Yeni videolar üreteceğim arkadaşlar. E, yepyeni videolardan ve Özge